Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu videomuzda 1 Ekim ile 31 Ekim arasında aracı kurumlardan Yapı Kredi Yatırım, Bank of America ve Tera Yatırım'ın arkadaşlar net alış ve net satış yaptığı hisselere bakacağız bir ay boyunca. Tabi bu videoya geçmeden önce yarın sabah 3 hafta geçerli yeni portföyümü yayınlayacağım arkadaşlar. Bir önceki portföyümü hatırlarsanız daha birinci haftada %100 başarı getirdim. Tüm hisselerimin hepsi borsanın gördüğü en yüksek değerden arkadaşlar tüm hisselerin değeri yüksek çıktı. Gayet de güzel bir başarıydı. Normalde %60 ile %90 arası oluyordu 3 haftalık boyunca ama arkadaşlar daha bu ilk haftasında %100, bakalım %100'ü devam ettirebilecek mi? Tabi yeni listeyi nasıl izleyebileceksiniz? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olarak arkadaşlar yeni listemi görebilirsiniz veya TikTok'tan profil sayfamdan abonelik seçerek arkadaşlar yeni listemi görme şansınızı pazar günü saat 10'dan itibaren görebilirsiniz diyelim. <clears throat> Ve bakalım arkadaşlar, bakın Ekim ayı boyunca Yapı Kredi Yatırım 1.2 arkadaşlar, bakın pardon 1 milyar hemen evet 1.2 katrilyonluk işlem hacmi yapmış arkadaşlar. Bank of America 1 katrilyonluk işlem yapmış gözüküyor. Ve Bank of America tabii ikinci sırada kaldı ki son 3 günde sadece arkadaşlar ilk sıraya geçebildi. Toplamda Yapı Kredi 12 milyarlık net satım yönünde hareket ederken Bank of America 5 milyar TL'lik arkadaşlar net alım yönünde hareket etmiş gözüküyor. Toplamda borsamıza 14 milyarlık bir para girişi söz konusu arkadaşlar. Peki Bank of America bir ay boyunca neler aldı? Türk Hava Yolları'nı aldı, Destek Kredi Faktörünü aldı, Tüpraş'ı aldı arkadaşlar. Kozalı ve TAV Havalimanı en fazla aldıkları bu. Net alım yönünde. Tabi Tera ile Yapı Kredi'de bakacağız burası, onu da söyleyelim. Türk Hava Yolları'ndan 2.7 milyarlık, Destek Kredi Faktörü'nden 1.3 milyarlık, Tüpraş'tan 1 milyarlık ve Kozal'dan arkadaşlar 877 milyonluk ve TAV Havalimanı'nda da 692 milyonluk net alım. En çok satım yaptığı da Yapı Kredi Bankası'ndan 1.4 milyarlık satım yapmış. Akbank'tan 1.4, Bimaş'tan 1.2, Ereğli'den 732 milyon ve Arçelik'ten de 711 milyonluk net satım yapmış gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki dikkat etmemiz gereken bir durum daha var. Bakın arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Tera geçen ay 44 milyarlık net alım yaptı. Bakın arkadaşlar en fazla alım yapan aracı kurum olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında Bank of America'yı söyledik. Şimdi Tera'ya baktığımız zaman Tera 1 ile 31 Ekim arasında en çok 9.86 milyarlık THO'lu almış. 7.1 milyarlık Tera'yı almış. SMRV'dan 5 milyar TL, Destek Kredi Faktörü'nden 4 milyar TL, PSG'den 2 milyar TL, Peker'den 2.4, Hedef'ten 1.77, Paseo'dan 1.37, ADS'den 1.26 ve Euro'den 1.21 milyar TL'lik alım yaparken satım kısmına baktığımız zaman Türk Hava Yolları'ndan 312 milyonluk, Tüpraş'tan 260, CVKM'de 214 milyon, Dobur'dan 144, Taten'den 126, Vakıfbank'tan 125, Işıklar Plastik 125, Alves 97, Kardemir'e 77 ve Gürsel'den de 57 milyonluk net satım yapmış gözüküyor.
En çok işlem hacmi yapan Yapı Kredi'de arkadaşlar en çok aldığı Ziraat Portföy'ün arkadaşlar BIST 30 yoğunluklu fonuna baktığımız zaman 663 milyonluk bundan almış. Pegasus'tan 337 milyonluk, Kardemir'den 206 milyonluk, Ereğli'den 199, Sasa'dan 185, A1 Kap'tan 155, Froto'dan 141, Arçelik'ten 125, Tehol'dan 122, Coca-Cola'dan da 116 milyonluk. Satış kısmına baktığımız zaman arkadaşlar bakın alış kısmında milyarlık yok ama satış kısmından Koç Holding'den 1.49 milyarlık, Aselsan'dan 1.28, Türk Hava Yolları'ndan 1.21, Ziraat'ın Likit Fon'dan arkadaşlar 1.18, Garanti'den 1.16, Akbank'tan 1.1, Turkcell'den 1.1, Yapı Kredi Bankası'ndan 1 milyar, İşçi Yatırım'dan 1.03 milyar ve Tera'nın hissesinin Tera Yatırım hissesinden de 520 milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yalnız son zamanlarda Tera arkadaşlar kendi hisselerini ağırlıklı olarak almaya başladı. 44 milyarlık alım yaptı arkadaşlar. Eğer bunları bir kusarsa Allah yardımcıları olsun arkadaşlar. En çok alım yaptığı hisselerden. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.